Allah'a kurban olsun diye der. Biz gelin olacak kızların eline kına yakarız. Gittiği yere kocasına kurban olsun diye der. Kuzum, Hasan'ım, ben senin saçına kına yaktım ki sen bu vatan için kurban olasın diye der. İşte o Fatma Ana evladını cepheye gönderirken bu imanla, bu şuuruyla göndermiş idi. Henüz 3 ay önce vatani görevini bitirmiş olan, hudut boylarında nöbet tutan Burak Can kardeşimizin anası Nuriye Ana da oğlunun şehadet şerbeti haberini aldığında vatan sağ olsun dedi, millet sağ olsun dedi, milletimiz var olsun dedi. Allah'a hamdolsun bu analar olduğu müddetçe, böyle imanlı analar babalar olduğu müddetçe bu vatan bölünmeyecek, bu bayrak inmeyecek. Allah'ın izniyle minarelerden ezan susmayacaktır. Allah bizleri bu imandan ayırmasın. Bu vatan bizim, bu millet bizim. Ecdadının ruh köküne bağlı, milli ve manevi değerlerine sahip çıkan bir nesil yetiştirmenin heyecanı içerisindeyiz. 1000 yıldır İslam'a bayraktarlık yapan bir milletin çocuklarıyız. Biz Allah'a sevdalıyız, Kur'an'a sevdalıyız, Muhammed Mustafa'ya sevdalıyız. Biz birliğe sevdalıyız, dirliğe sevdalıyız, sevgiye, şefkate, şefaate sevdalı bir milletiz. Mevlana'lara sevdalıyız, Yunuslara sevdalıyız, Hoca Ahmet Yesevilere, Hacı Bayram-ı Velilere sevdalı bir milletiz. Biz sevgiye, şefkate, şefaate sevdalıyız. Biz şehidine sevdalı bir milletiz. Biz vatanına sevdalı bir milletiz. Hubbul vatan minel iman diyen, vatan sevgisi imandandır diyen yüce bir peygamberin ümmetiyiz. Onun için kıymetli kardeşlerim, biz oyuna gelmeyeceğiz. Oyuna gelmedik bugüne kadar. Allah'a hamdolsun, bu dakikadan sonra da oyuna gelmeyeceğiz. Birliğimize gölge düşürmek isteyenlere, Beraberliğimize gölge düşürmek isteyenlere Allah'ın izniyle fırsat vermeyeceğiz. Alucralı imanlı kardeşim, Okmeydanı dört yollu imanlı kardeşim, yüreğinde Allah aşkı, peygamber sevdası olan imanlı kardeşim, oyuna gelmediniz. Sizleri tebrik ediyorum. Allah için tebrik ediyorum. Allah, inanıyorum ki bunun mükafatını ahiret yurdunda karşınıza çıkartacaktır.